Fadime teyze, biraz kendinden bahseder misin?
Nasıl bahsedeyim? Rahatsızım. Kanser hastasıyım. Tedavi görüyorum.
Hangi rahatsızlık vardı? Yani hangi organında?
Boğazımda nodül kanseri.
Nodül kanseri misiniz? Evet. Kaç ay oldu abla?
6 ay oldu.
6 ay oldu.
6 aydır uğraşıyorum.
Evet. Hastaneye gidiyorsun. Hı hı.
Hastanede aldım.
Kemoterapi aldınız herhalde. Hı hı. Bunun yanın...
Işın tedavisi aldım.
Evet. Kendini nasıl hissediyordun abla o zaman kemoterapi alırken?
Çok kötü hissediyordum o tedavileri görürken.
Evet. Hı hı.
Ama bu ürünlerden kullandıkta sıra
Hangi ürünleri kullandın abla? Bana gösterebilir misin?
bu ürünleri kullandım. Vücuduma faydasını gördüm çok.
Evet.
Dinç hissettim kendimi. Yatakta yatmadım yani düzgünce.
Evet.
Ayakta dolaşmayı tercih ettim en çok. Bu ürünler sayesinde.
Sadece onu mu kullandın? Bu.
Bunu kullandım.
Hı hı. Bir de B12 aldın herhalde.
B12'yi kullandım.
Hı hı.
Bunu ikisini kullandım.
Evet. Kullanmadığın zaman kendini nasıl hissediyordun abla?
Çok halsiz, bitkin hissediyorum.
Ve kızına çağırıyordun. Bana getir, ürün getir, yapıştır diyordun sanırım.
Evet. Bana getir ürün yapıştır Ayşe diyordum.
Haberi geldi bize. <laughs> Evet.
Evet.
İnşallah 6 aydır kullanıyorsun diye biliyorum ben.
Öyle. Evet.
6 aydır.
Evet, evet. 6 aydır kullanıyorum.
Hı hı. Yani hastaneye giderken özel özel arabayla gitmiyordun.
Yok. Otobüsle gidip geliyordum.
Evet, orada nasıldın abla? Doktorlar soruyor muydu bunlar nedir diye sordular mı?
Tabii sordular.
Hı hı.
Ağrı bantı diyordum ben onlara.
Hı hı.
Onlar da bir şey demiyordu.
Evet, devam etti.
Ama doktorun kendisi dedi ki bir daha bunlardan kullanma dedi bana.
Evet. Neden öyle dedi acaba?
Bitkisel şeyleri yasakladı yani.
Evet.
Ben yine onu takmadım ama her zaman için yapıştırdım vücuduma.
Çünkü kendini sen dinliyorsun.
Evet.
Sen kendini sen biliyorsun. Yani bunun iyi geldiğini sen kendin gözlemledin.
İyi geldiğini kendim gözlemledim.
Evet, 6 aydır sürekli kullanıyorsun değil mi? Her gün düzenli bir şekilde kullandın sanırım.
Evet, evet, evet. Her gün. Ayaklarımın altında var, omuzumda var, kulağımda B12 var.
O tahlillerden biraz bahseder misin? Hani bunu kullandıktan sonra tahliller oldu herhalde.
Kullandığımda kan değerim düşmedi ama kan değerimin içindeki değerler düştü.
Evet.
Ama kan değerimin kendi, yani kan değerim, ana kan değerim hiç düşmedi.
Allah'a çok şükür.
Yani şeyinden.
Evet.
Ama kan değerimin içindekileri şeyler, bazı şeyler düştü. Onlar halsizlik yaptı bana birazcık.
Diğer hastalarla kendini kıyasladın mı hiç abla orada?
Tabii ki.
Mesela orada mutlaka bu kemoterapi biliyoruz. Halsizlik oluyor.
Evet.
İnsanlar kendinden geçiyor. Orada kendini nasıl bir kıyas yaptın?
Kendini kaldıramayan insanlar gördüm ben orada. Çok halsiz insanlar var.
Senin gibi var mıydı bu şekilde?
Çok.
Yani daha dinç var mıydı?
Daha dinç biraz geçirmiş olan vardı yani iyileşmeye dönmüş.
İyileşmeye dönmüş olanlar vardı.
Hmm.
Anladım.
Ama iyileşmeyenler halsizdi yani böyle bitkindi.
Bitkindi. Şimdi 6 aydır kullanıyorsun. Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Yarın herhalde bir tahlilin daha var sanırım.
Yarın işte filmim var.
Hı hı, İlaçlı filminiz var.
İlaçlı film çekilecek.
Bakalım ondaki değerlerde inşallah göreceğiz.
İnşallah.
Ben çok iyi gördüm seni.
İyiyim iyiyim. Ama köy bana daha iyi geldi.
Allah'a çok şükür.
Bu bantlarda kullanıyor mu orada?
Köye de git. Evet, evet kafada stres de yapmadınız, rahattınız.
Ha, kafada.
Zaten köyü de seviyordun sen.
Evet.
Biz de gittik gördük.
Hı hı.
Ben geçmiş olsun diyorum. İnşallah Mevlam tüm böyle acı çeken, rahatsızlık olanlara biz vesile olacağız.
Sağ ol. Allah razı olsun. İnşallah.
Sadece tavsiye ediyoruz biz de zaten. Çok geçmiş olsun Fadime teyze. Kendine iyi bak diyorum. <laughs> Biz de geldik ta oradan buraya.
İnşallah.
Seni ziyarete geldim ben de.
Olsun.
<laughs> Görüşürüz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.